Terazi ve yükselen burcu terazi olanlar 8 Ağustos'ta 16 derece Aslan burcunda bir yeni ay doğacak ve bu yeni ay bu yılın önemli yeni aylarından. Biliyorsunuz Kova burcunda bir dolunay yaşadık ve Ağustos'un 22'sinde tekrar bir dolunay yaşayacağız sizin 5. ev alanınızda. Aynı zamanda da tabii terazi burçlarına destek ve güven veren, onları yücelten bir dolunaydı. Aynı şekilde bu yaşayacağımız yeni ayda sizin için faydalı olacak. 11. evinizde şans evidir, huzur evidir. Herhangi bir konuda başarı getirir, ideallerinizi, hayallerinizi, umutlarınızı büyütür ve burada da yeni tohumlar ekeceksiniz. Demek ki hayat size yeni fırsatlar getirecek, daha huzurlu bir süreci yaşatacak diyebilirim sizin için. Önemli olacak. Belki bazı eksilmeler olacaktır hayatınızda. Yani eksilme derken işte aşk hayatı olanlar için bir başlangıç, yeni başlangıçla birlikte bazı sonlanmalar da getirebilir. Fakat bu görünüme göre baktığımda bir toplum içinde yeni bir oluşum gözüküyor. Yani yeni tanışmalar bir aşk meydana getirebilir gibi gözüküyor. Özellikle yükselen burcu terazi olanlar. Tabii ki bu sadece aşk olarak değil, sosyal statüyle de alakalı, işle ilgili, mesleki alandaki konulara da dahil edebilirsiniz. Bir toplantı olabilir, bir davet, bir yemek olabilir. Orada yeni bazı tanışmalar, iş fırsatları getirebilir, yeni anlaşmalar getirebilir. Yani kısacası özellikle yükselen burcu terazi ve güneşi terazi olanlar için çok önemli olacaktır. Özellikle 1 Ağustos'ta Güneş-Merkür kavuşumu gerçekleşecek bu alanda. Düşüncelerinizde, niyetlerinize, aklınızdan geçirdiklerinize çok dikkat edin. 1 Ağustos ve bir hafta sonrasında burada bir yeni ay olacak. Aklınızdan, kalbinizden, içinizden geçirdikleriniz bu yeni ay ile birlikte yeni tohumlar ekilecek ve çok kısa süre içerisinde de sonuçlarını görebilirsiniz. Yani Ağustos ayının ilk haftası ne yaptığımıza, nasıl davrandığımıza, kiminle ne şekilde irtibat kurduğumuza daha bir dikkatli olsak iyi olacak gibi duruyor. Para kaynaklarınıza dikkat edin. Masraflar, harcamalar, ani lüks harcamalar mesela ödemeler kısmında bazı sıkışmalar olabilir. Özellikle para piyasalarıyla ilgilenen bir teraziyseniz, evet burada bu özellikle Ağustos'un ilk 10 günü çok beklenmedik değişimler, hızlı yükselişler ve inişler olacaktır. Para piyasalarında özellikle dikkatli olmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Evet, güzel bir yeni ay olsun inşallah. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.